Red Dead Redemption 2 katman katman hikaye barındıran derin bir oyun. Tek bir seferde tam olarak kavranması imkansız bir detay zenginliğine sahip. Aradan kaç yıl geçmesine rağmen ben hala daha önce bilmediğim, basitçe gözden kaçırdığım veya dikkat etmediğim şeyler keşfediyorum. Elbette bu detayların herkes için yeni olduğunu söylemiyorum. Eminim pek çok kişi benden çok daha önce bu tarz şeylerin farkındaydı. Ama bugün konumuz bu çok gizli sırrı incelemek. Çünkü tam olarak gizli olmasa da kolayca ıskalanabilen bu ayrıntı anlatıdaki çok önemli bir karaktere fazladan bir hüzün katmanı ekliyor. Ne Arthur, ne John, ne Dutch, ne de Jack'ten bahsediyorum. Konumuz Van der Linde çetesinin kilit isimlerinden bizzat Hosea. Kendisi deneyimli bir kanun kaçağı. Dutch Van der Linde'nin en yakın dostu ve çetenin kuruluşundan 20 yıldan fazla süredir süregelen sağduyunun sesi. O zeki, soğukkanlı bir dolandırıcı ve gerektiğinde ölümcül bir katil olabiliyor. Ancak aynı zamanda yaşadığı hayat için pişmanlık duyan, iyi kalpli ve sempatik bir ihtiyardır. Bildiği tek hayat bu olduğu için ana hikayenin 4. bölümdeki son gününe kadar yaşamaya devam ediyor. Peki ya size bu trajik ölümün aslında kaçınılmaz olabileceğini söylesem? Demek istediğim şu, yani Hosea Red Dead Redemption 2 boyunca ve hatta oyundan çok önce de bir tür hastalıktan müzdaripmiş gibi görünüyor. Bu gizlenmeye çalışılan bir sır değil. Sadece bir kaşıkla yedilerek sunulan bir bilgi de değil. Ancak bu videoda Hosea'nın hasta olma ihtimalini inceleyeceğiz. Zira bu durum karaktere dair çok gizli bir detay sunuyor. Oyunun başlangıcında Hosea kesinlikle son derece yetenekli biri. Ki bu aslında sağlıklı olmayan bir adam için daha da etkileyici. Hosea'nın hasta olabileceğine dair ilk sinyaller hikayenin birinci bölümün sonunda ve ikinci bölümün başında dağlardan inerken geliyor. İlk olarak vagon tekerleği sahnesi. Tekerleği tamir ederken Arthur'dan gelen şu sözler ilk ipucu.
All right, Charles, you and me hold the thing up while you try and put the wheel back on, Arthur.
You still strong enough to hold up a wagon?
Shut up.
I'm just saying.
Well, say less.
İlk başta bunu Arthur'un sıradan bir şakası sandım ama aynı zamanda kaba da olsa bir endişe ifadesi tınlıyor. Hosea bunu şaka olarak karşılamıyor. Takdir etse de şu an duymak istemediği bir kaygı olarak algılıyor. İkinci olarak ilaç hazırlığı. Arthur, Hosea ve Charles yola devam ettikten sonra Hosea kısa bir hikaye anlatıyor ve şu ara sahneyi izliyoruz.
Ginseng, good for the health. Better than that stuff you buy in the store. Yeah, you can have all this. I'm at the point where I can do it with my eyes closed.
Oh, okay. Thank you.
Hosea sağlık için iyi olan sarı kantaron ve ginseng'den ilaç yapıyor. Eliyle yaptığı bu ilacı başkalarına verebileceğini söylüyor. Çünkü artık gözü kapalı yapabilecek noktadaymış. Bu onu sık sık yapmak zorunda kaldığı anlamına geliyor ve dolayısıyla bir nedeni de olmalı, değil mi? Evet, oyun bize şifalı ot toplama ve ilaç yapma mekaniğini bu yolla tanıtıyor. Ancak Rockstar gibi bir stüdyo oyundaki bu mekaniği karakter üzerinden tanıtıp da o karakterle bir alakasının olmamasını sağlayacak kadar basit değil.
Daha sonradan Horseshoe Overlook'a varış, Hosea'nın hasta olduğuna dair son ima. İkinci bölüm kampında yeni kamplarına vardıklarında gerçekleşiyor. Dutch'a şöyle diyor.
I guess I'm just worried. I ain't got that long, Dutch. I want folks safe before I go.
Me too.
İlk duyduğunuzda yaşlı bir adamın konuşması gibi gelebilir. Ancak ilk oynayışımda bile Hosea'nın o kadar yaşlı olmadığını düşünmüştüm. 50'lerin ortası veya 60'ların başında olsa bile. Tarih boyunca bebek ölümleri yaşam süresi ortalamasını saptırmış olsa da modern çağdaki yaşlara ulaşmak o zamanlar duyulmamış bir şey değildi. Bu sözlerin daha önce aynı görevde ima ettiği diğer şeylerle birleşmesi, iyi yaşlı Hosea'nın pek iyi olmadığı ve bunun farkında olduğu izlemini pekiştiriyor. Bu durum kısa bir süre sonra bizi ayı avına götürmesine engel olmuyor tabii ki. Av sorunsuz ilerliyor ancak efsane boz ayı ortaya çıktığında Hosea ne yapacağını bilmiyor. Ayıyı kurşunlarla uzaklaştıktan sonra şunu fark ediyoruz.
You're fine, old man.
Of course I'm fine. It's nothing. Nothing at all.
Thank you, I think. That was fun.
<sighs> You know what, Arthur Morgan? I'm a little old and beaten up to be after the biggest game.
Yaşını neden olarak gösteriyor ki bunu kesinlikle biliyor. Ancak yine de onu denemeye iten bir şeyler vardı. Çeteyle veya anlatıdaki acil bu durumla ilgisi olmayan bu avda Hosea'nın aslında kendini hala yapabileceğini kanıtlamaya çalıştığını gösteriyor. Ancak burada boyundan büyük bir işe kalkıştığını fark edince bu arayıştan hızlıca vazgeçiyor ve kampa yaralarını sarmaya dönüyor. Kampımıza döndüğümüzde Hosea ve çetenin diğer üyeleri arasındaki etkileşimler sağlığının kötüleştiğini daha da açıkça ortaya koyuyor.
Ain't dead yet.
Not quite.
You all right, Hosea?
Fine. Fine, I'm fine.
You ain't fine.
<clears throat>
How you keeping, old man?
Oh, you know. Been better. I would say you should get the hell away from here.
We both know that ain't happening.
How you feeling?
Okay, a little better.
Good.
How you doing, my dear friend?
About how I look.
Then, <laughs> not so well's my guess.
And mine.
<laughs> I'm sorry, Hosea.
Why?
<laughs> For selfish reasons, you... Yeah. Well, you've been like a father to me. You helped me so much. Not just with the reading, but with the living.
You'll be fine. You always have been.
I hope so.
Oh, trust me. Jack's gonna be fine. You'll be fine.
If we can only get old John to see a little sense, we might be able to make a proper family of you yet.
<laughs> We both know that ain't gonna happen.
You never know.
So, what about your family?
My family, well, you know, they all died long ago. I guess I'm kind of getting ready to be reunited. Only, I fear my dear Bessie went to heaven while I'll be heading south.
Hosea'nın kampta sık sık öksürerek, hırıltılı nefes alarak dolaştığını duyabiliriz. Birkaç noktada yakında öleceğini ima ederken diğer karakterler öksürüğüne dikkat edip ona yardım etmek için yanına gidiyorlar. Abigail dahi Hosea'ya böyle hasta görmekten duyduğu üzüntüyü dile getiriyor. Lenny de yaşlı adamın sağlığı konusunda oldukça kaygılı. Hosea cesur bir yüz takınsa da öleceğine dair inancını saklamaz. Hatta John'a Arthur'dan daha sonra ona vereceği tavsiyenin aynısını verir. Kendi ahlaki durumu hakkında da yorum yapar. Merhum eşi Bessie'nin cennete gittiğini düşünürken kendisinin hiç taviz vermeyen biri olarak oraya gitmeyeceğine inanır. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Hosea hikaye boyunca çetenin gidişatından çok endişeli. Hatta Dutch'ın arkasından John'a, Jack'e ve Abigail'i alıp gitmesini söylemek gibi tavsiyeler veriyor. Dutch'a çetenin sadece bir katiller sürüsüne dönüşünü söyleyecek kadar ileri gidiyor. Micah gibi insanlardan da nefret ediyor ve çetenin genç, delikanlı üyelerine sabrı yok.
Get up, you useless sack of shit! Get up! You want us all dead, do you?
I'm just...
Next time I'll slit your throat myself.
Excuse me.
I've excused you quite enough. Go sleep it off, you drunk. Is that clear? Okay! Okay.
Hosea aptallara zaman ayırmaz ve bunu karşısındakilere çok iyi yansıtıyor. Mantığına göre hareket etmekten çok hoşlanıyor. Kimi kurtarmayı istiyorsa onu kurtarıyor ve geri kalanıyla ilgilenmiyor. Tüm bu durum Arthur Morgan'ın tüberküloz teşhisi sonrası zihniyetini yansıtır. Hosea'nın asıl amacı gitmeden önce önemsediği insanların güvende olmasını sağlamaktır. Hikaye ilerledikçe Hosea kendi tıbbi durumunu kampta daha açık konuşmaya başlar.
<sighs> Listen, I know I ain't well, but don't pity me. Envy me. I've done all a man could want. My grandfather farmed turnips in some bog in Lincolnshire. In Lincolnshire, which I'm told is in England, famous for turnips. I've never had to eat a turnip in my life. I'm <coughs> a product of this country.
False, true, bad, a little good. Tough. Old. <laughs> Don't you worry about me. I'm okay. Wonder how many more evenings like this I'll have. Anyone know? Come on, don't be shy. Don't be embarrassed. I'm not going to see much more in another couple of years. Maybe 5. The thing is, John, the thing is we all got to die. I know that. I, of all people, know that.
Excuse me?
We all got to die, but you got the chance to live. Not just to live, to live for love.
Dördüncü bölümdeki bir etkileşimde de durumu nihayet doğrular.
Tough couple of months. Been a tough couple of years since I got sick. It's all been tough, you know. We're born with some dreams. We acquire others as we get older, and then we live out something else. When I was younger, I wanted to be a priest. I did, a priest. Didn't know you had to be a Catholic to be a priest. I guess I was always looking for a messiah. Funny what you find in this life. When I was a kid back east, they said there were dragons in the West. Dragons. Well, <coughs> I guess we found them.
Bu son konuşma bildiğimiz gerçeği onaylıyor. Hosea bir tür hastalıktan müzdariptir ve bu hastalık biz onu oyunda tanımadan çok daha önce başlamıştır. Öksürük nöbetleri hastalığın Arthur'un tüberkülozuna benzer şekilde akciğerleriyle alakalı olduğunu gösteriyor. Ancak Arthur'unkinden farklı olarak daha yavaş ilerleyen bir hastalık. Yine Arthur gibi günlerinin sayılı olduğunu bildiği için gitmeden önce herkesin iyi olduğundan emin olmaya çalışıyor. Bu durum Dutch'la olan anlaşmazlıklarını, çeteye dair endişelerini ve 20 yılı aşkın süredir inandığı bir adama duyduğu şüpheyi çok daha anlaşılır kılıyor. Ne yazık ki Hosea'yı bitiren şey hastalığı olmaz. Onun yerine Ajan Milton tarafından öldürülür. Katiliyle yüzleşirken korkusuzdur. Sonunun geldiğini bilmektedir ve ona son kez bakar. Hosea'nın hastalığı ve ölümü Arthur'un kaderini birebir yansıtır. Hasta bir adam sadece önemsediği insanların iyi olduğundan emin olmak ister. Ancak Hosea'dan farklı olarak Arthur Sona yaklaştığında her şeyi gerçekten yoluna koyma ve kurtuluşa erme fırsatını yakalar. Hosea'nın neredeyse kusursuz bilgeliğiyle ortaya koyduğu bu örnek Arthur'u daha iyi bir insan olmaya teşvik eder. Arthur Hosea'nın ölümünden sonra onun rolünü üstlenmeye, Dutch'ı kontrol altında tutmaya çalışır. Ancak bunun işe yaramadığını ve Dutch'ın deliliğe sürüklenmesinin kaçınılmaz olduğunu fark ettiğinde Hosea'nın örneğinden yola çıkarak şunu anlar. Çok uzun süre ayak uydurmak sadece felaket getirir ve böylece döngüyü kırmaya başlar. Biliyorum bu video biraz derin oldu. Sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Belki de benim gibi bu detayı daha sonradan fark etmediniz de oyunu ilk oynadığınızdan beri biliyordunuz. Hosea'nın tam olarak hangi hastalıktan muzdarip olduğu konusunda bir tahminde bulunmayacağım. Zira ben bir tıp uzmanı değilim zaten. Peki sizler neler düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Bu tarz videonun devamının gelmesi için de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bana katıldan destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi oyunlar.